Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi karşımızda Manchester City var. Oyun şeyini almadığı için Mob B diye gözüküyor. Şimdi zaten siz de göreceksiniz. YouTube'a böyle video atmayı bir süre devam edeceğim. Sonra yine eski kaliteli değişik montaj içeren videolara döneceğiz arkadaşlar. Çalar. Manço'yu kaptırma. Ronaldo koş be. Tam sola çekecek. Kompany hadi lan. Tam üstüne gitti ya. Ama oyun takılıyor şu anda ya. Oğlum daha oyunu yeni açtık. Hiç ısınma falan yapmadım bu arada arkadaşlar. Hop. Olmadı. <laughs> Orta boş be. Ay ananın. Şimdi ananı laciverde boyadım. Yakın adam açık.
Lan! Lan ben kesin gol gözünle baktım o gole. Şey şuta be. Üf, yalnız ne sert daldım lan adama. Adam ölüyordu. Aha. Vur. Lan iki adam arasında kalacak diye hemen vurduruyorum. Çok çok enteresan bir maç oluyor ya. Çok son zamandaki yaptığım maçların hepsi çok rekabetçi geçiyor. Şu anda full atak biz yapıyoruz ama. Lan Xavi'ye gelebilir mi top ya? Kaptan aldı. Ronaldo niye koşmaya kesti ben de onu anlamıyorum abi. Koşuyorlar sonra koşmaya kesiyorlar. Bunu hiç anlamıyorum. Çok mantıksız bir şey. Madem koşuyorsun koş amına koyayım. Koşuyor koşmayı kesiyor sonra. Ben tam pas atıyorum koşmayı kesiyor adam. Abi ara paslara bak ya cidden. Ivan siktir git diyeceğim ha. Baksana bir de birbirinden top alıyor ya. Bak abi bizimkiler alıyor topun peşinden koşmuyor ipneler. Baksana abi. Kompany falan alıyor koşmuyor topun peşinden sonra. Aha. Çıkar temize. Ver ortaya. Koş Ronaldo. Ver De Bruyne. Vur oğlum kendi takıma. De Bruyne siktir git ya. Siktir git abi. Siktir git abi. Aç bu korner gol olmazsa De Bruyne siktir gidiyor. Siktir git abi bu takımdan. İpneye bak ya. Aman oğlum sen kendi yerini dolduracak adam yokmuş gibi oynuyor bu takımda. Vuracaksın gol abi, bu kadar basit bir şey ya. 98'lik ofansif orta bir sikime yaramıyor. Ne bak Ronaldo buradan daha çok işe yarıyor. Siktir gitsin. Gitti. Senle senin de açacağını ortaya koyayım ben.
Zaten çok kötü kasıyor lan o telefon. Hatta abi bizim adamlar bazı şeyler anlasa ben şaşacağım ya. Abi çok iyi kapatıyorlar adamlar. Ben nasıl gol atayım bunlara ya? Onun avradını. <laughs> Defansın bacağından sekti. Helal be. Vallahi attık lan. Aa evet. Telefon çok ısındı bu arada. Çok düşük FPS oynuyorum şu an. Bak abi Ronaldo işte ya. Yapma böyle abi. Direkt ben ara pas dediğim anda ara pas açsa olacak. Ulan daha öndesin. Daha ne istiyorsun ya? Hop. Çok yoruldular. Zaniolo. İkinci golü de attık lan. Vallahi. <laughs> Güzel güzel. Bence artık hoca bitti. Arkadaşlar bu maçımızın da sonuna geldik. 2-0 Manchester City'yi aldık. Son dakika goller oldu hepsi. Biri 82. dakikada, birisi 90 artı 2'de geldi. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.